Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu çok güzel, yapımı çok kolay ve her şeye de uyum sağlayacak güzel salaş bluz örüyoruz. Keyifli seyirler diliyorum.
yüz elli dört zincir çekerek yakadan başlayan file bluzumuzu örmeye başlıyoruz.
Şöyle yakamı bir sıra sık iğne yaptıktan sonra düzeltiyorum. İşaretlerimi de aldım. kırk dört ön, kırk dört arka, otuz üç sağ kol, otuz üç sol kol şeklinde işaretlerimi aldım. Şimdi şurayı birleştirdikten sonra buraya da bir tane işaret takacağım. Her zaman gözümün önünde olsun. Ve düzgünce karşı karşıya gelecek şekilde sık iğnelerimi getiriyorum yan yana. Şurayı sonradan birleştireceğim. Sonra bir zincir çekip bir trabzan yapmıştık. Aşağıda bir zincir atlayarak filemizi oluşturmaya başlamıştık. Şurada hemen şuradan şöyle yapayım. İpimle başka bir şeye başlamıştım. Hoşuma gitmeyince söktüm. Şu an böyle kıvrım kıvrım olması ondan dolayı. Şimdi burada tekrar zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Şu işaretim bana arttırma bölümünü anlatıyor. Hemen çıkarıyorum bunu buradan. Ve buraya bir V yapacağım. Üçlü trabzanlarla öreceğim file bluzumu. İki tane zincir çekiyorum burada. Ve devam edeceğim. Bir zincir, bir atlayıp bir üçlü trabzan şeklinde örmeye. Burası bizim bluzumuzun yaka bölümü. Bluzumuz kolsuz, reglan şeklinde aşağıya doğru örülen salaş, güzel yazlık bir bluz olacak.
Tek omuz dekolteli olacak.
Ve yaka bölümünden bahsedeyim size kısaca. Zincirimizi çektikten sonra kırk dört öne, kırk dört arkaya, otuz üç otuz üçte kollara işaretler aldım ve, e, devam ediyorum. Ben bundan bir iki ay önce yeşil bir bluz örmüştüm İtalyan Merserize'den. O bluzumu da çok özene özene ördüm. Hatta tekrar tekrar aynı yerlerin videolarını çektim. Biraz da acemi olduğum için sürekli videolarımı falan yanlışlıkla sildiğim için Ee, maalesef e, edit yaptıktan sonra her şey hazırdı, mükemmel bir haldeydi video. Ee, edit yaptıktan sonra baştaki bu bölümü ben ne yaptım ettim yine silmişim. Farkında değilim. Video yayınlandıktan sonra mesajlar gelince fark ettim ben. Ee, açıklamaya yazdım ama e, yine de benim hatam. O yüzden özür dilerim. Bu bluzu yeniden başlamamın nedeni hem bu ipi çok sevdiğim için ve sevdiğim birine hediye etmek istediğim için, hem de o yeşil bluzun başlangıç bölümünü tekrarlamak için örüyorum. Dilerim bunda öyle bir hata yaşamadan güzel bir video yapabilirim. Şimdi ben burada tüm şu turuncu yerlerde ve şurada, burası bizim başlangıç noktamızdı, V'lerimi oluşturacağım. İkinci sırada buluşalım.
Şimdi başlangıç noktasındayım. beş zincirle yukarıya çıktım. Burası bizim tam orta V yaptığımız bölüm. V yapmıyorum. Hemen V'nin tam ortasındayım. Ama dönüyorum. İlk trabzana batıyorum. Buradaki V'yi sıra sonunda tamamlayacağız. Ve hemen filelerimi oluşturmaya devam ediyorum. Arada üç tane daha V'miz var. Onlardan da bir tane göstereyim. Sıra başında tekrar başlamış olduğumuz V'nin tamamlanışını göstereceğim size. Evet, ortalarda olan V'lerimde işlem şu. Buradaki V'nin başına batıyorum. Tığımı aldım, ortaya batıyorum. Normal iki tane zincir çektim. Tekrar bir trabzan yapıp bir zincir çekip tekrar trabzanımın tepesine batıp zincirle devam ediyorum. Görüntümüz bu. üç tanesi böyleyken baş ve sona denk geleni farklı yapıyoruz. Diğer köşemizde de şu işlemi yapıyoruz. Hemen bunu da küçücük anlatmak istiyorum. Bir zincir çektim. Şuradaki trabzanıma batmıştım. Görüyorsunuz. Hemen ortaya batıyorum. Bir üçlü trabzan, araya iki zincir ve tekrar aynı noktaya bir trabzan.
Ve bir zincirle tekrar trabzanımın tepesine batarak filemi devam etmeye başlıyorum. Ve köşemi de size göstereyim. Köşem şöyle arkadaşlar. Bu hep ne olacak? Bir dahaki sırada şuradaki trabzana batacağım. Ortaya batacağım. Tekrar ortaya batacağım. Tekrar trabzanıma batacağım. Burası böyle açıla açıla V şeklinde gidecek. Sıramızın sonundayız ve tekrar geldik aynı noktaya. Şuraya V'min tepesine battım. Bir zincir çektim ve aynı noktaya batıyorum, boşluğa bir adet trabzan yapıp iki zincir çekmem gereken yerde de şu işlemi yapıyorum. Tığımın başına aldım. beş zincir çekmiştik. Dördüncü zincire battım. Bir zincir burada kaldı. Buradaki trabzanımızı da iki kere de çekiyorum ve orta bölümü buluyorum. Tekrar beş zincir çektim. V'min ilk bölümünü yaptım ve trabzanımın tepesindeyim. Filemi oluşturmaya devam ediyorum. Buradaki görüntümüzde bu. Şuradaki V'min devamını da bir sonraki sıra sonunda gelip tamamlayacağım. Ön ve arka bedeni birleştirip tek bir parça halinde örmeme çok az bir nokta kaldı. Turu tamamladıktan sonra ön ve arka bedenimi yüzler dışarıda kalacak şekilde öreceğim. Kolları atlayacağım. Buralar reglan kol olarak ikiye katlanacak ve bu şekilde bırakacağım. Bu böyle kısa kollu, omuzdan hafif düşük bir kol olacak. Devam edeceğiz. Tam köşeye geldim ve burada artık bu kol bölümünü örmeyi bırakıyorum. Bedenleri şöyle yuvarlak şekilde örerek etek ucuna kadar gideceğim. Şurada son birleştirmeyi de göstereyim. Başlangıcımızı da böyle yapmıştık biliyorsunuz. Aynen bu şekilde bir başlangıcımız vardı. Şurada tığımın başına doluyordum. İki kere de çekerek bir minik trabzan yapıp başlangıcımı yapıyordum. Şimdi ben şöyle bakıyorum hangi taraf koldu, hangi taraf bedende, ölçeyim şöyle bir.
Şöyle görüyorsunuz, yakam burada kaldı. Kol evimi örmüyorum artık ve hemen şurada bir birleştirme yapacağım. Hemen şunun içerisine bir sık iğne ile batayım. Şuraya da bir sık iğne ile batayım. İkisi aynı seviyede olsun. Ve çıkıyorum beş zincirle yukarıya ve devam ediyorum. Aynı şekilde öreceğim. Şurayı da ikisini bir alarak trabzanımın alt kısmında birleştireceğim. Kollarım öyle kalacak. Sonra uç kısımlarını tığlayacak mıyım? Yoksa bir iki sıra uzatacak mıyım, ona karar vereceğim. Ve etek ucuna kadar dümdüz arttırmadan aynı şekilde öreceğim ve buluşacağız. Kolumuzun birini burada eklemiştik. Şuradan ördüm geldim. Şimdi ikinci kolumuzu da trabzanımızı yaparken alt bölümden ekleyeceğiz. Hemen şöyle gösteriyorum. İpimin içine tığım girmiş. Şurada bir zincir çekiyorum. Her iki kol altımı da tutuyorum. Tığıma doladım. Buradan ve şuradan ikisini bir alıyorum ve bir trabzan yaparak birleştiriyorum. Şimdi zincir çekerek tekrar filemi örmeye devam edeceğim ve koltuk altım böyle olacak. Kol ağızlarımızı da herkes kendisine göre ayarlıyor. Bluzumu bitirmek üzereyim. Etek ucunu sık iğne ile çevreledim. Bir tane boşluğa sık iğne, bir tane trabzanımızın tepesine sık iğne şeklinde tığladım. Şimdi kol altından başlayarak da kolumu yapıyorum. Yine aynı şekilde bir boşluğa bir trabzanımın tepesine örerek devam ediyorum. Diğer kolumu yapacağım. Yakamı toparlayacağım ve bluzum bitmiş olacak. Detaylarla karşınızda olacağım. Yakadayım. Yakada tığlayarak zaten başlamıştım biliyorsunuz. Sık iğneler ile başlayıp zincirimin üzerine aşağıya doğru gitmiştim. Ben şimdi burada tekrar sık iğne yapmadım. Şöyle güzel bir, sanki etrafını sararmış gibi bir görüntü ama çok hoş bir görüntü oldu. Hemen size de göstermek için buradayım. Normalde sık iğnemin, zincirimin üstüne batarak şöyle sık iğne yaparak bitiriyorum. Genelde böyle bitiririz. Şöyle bir görüntümüz olur.
Ha, bu da olabilir mi? Evet, olabilir. Ama şu yaptığım görüntü hem ipe hem de örneğe çok uydu. Şuraya değil, şu araya da değil, şu dibindeki uç bölümündeki boşluğa batıyorum. Ve şöyle sararmış gibi sık iğnelerimi yapıyorum sıkmadan. Ve görüntü gerçekten çok hoş oldu. Birçok kenarda bunu yapabiliriz. Ve uzaktan da görüyorsunuz, yakından da görüyorsunuz. Güzel bir bitiş oldu. Geldik bir projemizin daha sonuna. Böyle tek omuzu düşük, genişçe bir yakası olan, şöyle hafif düşük kollu ve belde biten etek ucuyla güzel, tatlı, hoş bir kıyafet ördük. Hemen detaylarına geçiyorum. Şöyle hemen geldim efendim. Şöyle bir kıyafetimiz vardı. Giyildiğinde aynen böyle gözüken bir kıyafet. Ben kıyafetleri genelde giyip bir aynaya bakıyorum. Ona göre çiziyorum. Hani kıyafet başka duruyordu, buraya ben başka bir şey çizdim gibi algılanmasın. Kıyafetimiz aynen böyle duruyor. Başkasına ördüm ama beden ölçüleri bana da olduğu için, çünkü salaş bir bluz. Hemen detaylarına geçmek istiyorum. Tek omzu düşük salaş file bluzumuz. İpim çatanyaydı. Şöyle zaten ne kadar güzel bir ip olduğunu anlatmama gerek yok. İp kendisi kendi reklamını yapıyor. Tığım üç buçuk numaraydı. E, kiloyu yazmamışım. Hemen az sonra onu da ekleyeceğim. Enimiz elli santim, boyumuz şuradan aşağıya kırk yedi santim, kol ağzımız yirmi iki santim, yakamız da seksen dört santimdi. Eğer bunu yakasını küçük yapmak istiyorsanız arkadaşlar, e, ölçülerimizi küçülterek yapabilirsiniz. Mantığını bilmeniz yeterli. E, genişleterek yakayı yuvarlak yaptınız diyelim ki, küçük bir yaka yaptınız. Genişlete genişlete kol ağzına kadar gelip istediğiniz boy örüyorsunuz. Şimdi ben burada belde bittiği için göğüs ölçüsünün e, genişliğini önemseyip bolluk vererek ördüm. Eğer kalçada veya kalçanın daha aşağısında bitecek bir tunik şeklinde örecekseniz kalçaya göre bolluk vererek örmelisiniz. Elbise şeklinde de örebilirsiniz.
E, kalçaya bolluk verin dememin nedeni de eğer kalçaya göre örerseniz kalçada bir kasma olduğu için rahat giyemezsiniz kıyafetinizi. O yüzden diyorum. Eğer topuklarda biten bir elbise şeklinde örecekseniz de yine kalçaya bolluk veriyoruz ve diz üstünden itibaren iki yanlarda veya arkada veya önde yırtmaç yaparak tamamlıyoruz. Şimdi ben şurada kıyafetimin ana hatlarını da şöyle göstereyim. Hatta şöyle daha geniş göstereyim. Yakadan başlamıştık ve kırk dört otuz üç kırk dört otuz üç şeklinde zincirimizi çekip sık iğne yaptık. Daha sonra yuvarlak şekilde birleştirip e, koltuk altına doğru gidecek arttırma bölümlerimizi hesaplayıp işaretledik. Daha sonra da file şeklinde ördük arkadaşlar. Çok kolaydı. Ben elimde başka bir şeyleri de yetiştirmeye çalıştığım için iki günde bitirdim. Ama eminim siz daha hızlı örüyorsanız özellikle birkaç saat içinde bile bitirebilirsiniz. Hele de ipiniz kalınsa çok kolay olacaktır. Şimdi efendim ölçülerimiz az önce de söyledim elli santim, koltuk altım yirmi dört santim, kol ağzı yirmi iki, yaka seksen dört santim ve omuzdan bele kadar da kırk yedi santim. Şöyle biraz yamukça duran bir kıyafet. Şu taraf aşağıda, bu taraf yukarıda, omuzdan dolayı. Her iki omuzu da şuradan şöyle de yapabilirsiniz. Artık gerisi size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle değerlendirirsiniz. Çok kolay bir modeldi. Çocuklarınıza, bebeklerinize de yapabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. iki yüz on gram ip kullandım. Dilerim işinize yarayan, zevkle örebileceğiniz, keyifle giyebileceğiniz bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.